Gençler selamlar, ben S M L Hoca, S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Arkadaşlarım orijinal problemler, bir de orijinalden dinle kısımlarının çözümlerini yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz hareket problemleri bugün. E, hareket problemleriyle alakalı sevgili gençler birazcık konu hatırlatması yapacağım ve daha sonrasında birbirinden güzel yedi tane soru çözeceğim. Sizler için iki sayfa sürecek bu. Dilerseniz hazırsanız, abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz videomuza geçelim. Evet gençler, şimdi hareket problemleriyle alakalı öncelikle söylememiz gereken şeyler şunlar. E, formülleri bileceksiniz. Formüllerimiz, e, örnek veriyorum, ben yola x dersem, t'ye de zaman dersem, yolu zamana böldüğüm takdirde bir hareketlinin hızını bulmuş olurum. Tabi hareketlinin hızı e, değişken değilse, sabitse. Bu şekilde sabit hızla hareket eden bir araç x e, kilometrelik ya da milimetrelik ya da santimetrelik ya da birimlik diyelim, daha garanti. X birimlik yolu t zamanda alıyorsa v sabit hızına sabittir diyeceğiz. Bilmemiz gereken tek formül aslına bakarsanız bu. Diğer bütün formüller aslında bundan türemiş formüllerdir. Şimdi e, hareketli sevgili arkadaşlarım hangi yöne giderse gitsin hiç fark etmez ve her zaman pozitif gelmek zorunda zaten. Bir diğer yandan eğer ki iki hareketli varsa işin içinde ve bu hareketliler birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa sabit hızlarla, birinin hızı V bir, ötekinin hızı V iki ve aralarındaki mesafeye ben x diyorsam eğer, o halde arkadaşlarım ne, ne kadar zaman sonra karşılaşacaklarını bulmak için toplam yolu yani x'i hızları toplamına bölerim ve böylelikle karşılaşma zamanlarını bulurum. Veyahut yine bir yol üzerinde şu noktada V bir hızlı araç, şu noktada da V iki hızlı araç aynı yöne doğru hareket ediyorlarsa, o halde arkadaşlarım şöyle diyeceğiz. Tabi burada V bir V ikiden büyük olacak şekilde. Aralarındaki mesafeyi de ben bu sefer x dersem, arkadaki hareketli, hızlı olan hareketli, yavaş olan öndeki hareketliye ne kadar süre sonra yetişir bunun hesabını yapacaksam, bu sefer aradaki mesafeyi hızı büyük olandan, arkadaki aracın hızından öndeki aracın hızını çıkarırım. Bu da bize ne kadar, ne zaman sonra, ne kadar zaman sonra V bir hareketlisinin V iki hareketlisini yakaladığını, e, tam olarak aynı noktaya geldiğini verecektir. Süreyi verecektir. Ki zaten burada siz X'i T'ye böldünüz, V buldunuz ya. X'i de zaten V'ye bölünce T'yi bulursunuz. Yani V ile T'nin yerlerini değiştirerek farklı bir formülde elde edebiliriz tabii ki. Şimdi birbirlerine doğru hareket etmelerini gösterdik. Aynı yönde hareket etmelerini gösterdik. Bir de sevgili arkadaşlarım ortalama hız formülünü verelim. Eğer siz toplam alınan yolu, toplam alınan yolu toplam geçirilen zamana bölerseniz, geçirilen zamana bölerseniz ortalama hızı bulabilirsiniz. Buna da V ortalama diyelim. Neden ortalama hız diyoruz? İşte bu da az önce bahsetmiştik ya, değişken bir hıza sahip değilse eğer bulabiliriz diye. Burada da değişken bir hız varsa, ki burada araç bazı örneklerde mesela beş dakika on dakika mola verip durmuş dahi olabilir, hiç fark etmez. Toplam alınan yolu toplam geçirilen zamana böldüğünüz takdirde de ortalama hızı bulabilirsiniz. Yani bu araç durmuş, hareket etmiş, hızlanmış, yavaşlamış olabilir. Hiç fark etmez. Siz ortalama hızı buluyorsunuz burada. Evet, formüllerimiz bunlar. Formülleri hatırlattıktan sonra artık sorularımıza başlayalım. Soruların üzerinde de yine ben size e, zaten çok e, ağır, yavaştan ve düzenli olarak çözeceğim arkadaşlar. Biraz anlatıcı bir örnek çözümü olacak. Dolayısıyla soruların üzerinde de daha net bir şekilde bir şeyleri kavrayacaksın. Şimdi bunları siliyorum ve ilk örneğime bakıyorum. İlk örnek için şöyle biraz yaklaşalım. Doğrusal bir yolda A kentinden B kentine sabit hızla hareket edecek olan bir tır saatte yüz kilometre hızla giderse planlanan süreden iki saat erken, saatte yetmiş kilometre hızla giderse planlanan süreden bir saat geç olacak şekilde B kentine varacağı hesaplanmıştır. Buna göre A ile B kentleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi yüzde giderse sevgili arkadaşlarım, biz yola x diyelim. yüzde giderse planlanan süreye t derseniz bu T'den iki saat daha erken ulaşacağını söylüyor. iki saat daha erken ulaşacak. Aynı yolu yetmiş ile giderse bu sefer planlanan süreden bir saat geç varacağını söylüyor. O halde arkadaşlarım ben burada x'in ve buradaki x'in aynı olduğunu biliyorum. Şu yüzü karşıya atarsanız x eşittir yüz t eksi iki yüz yapar. Buradaki yetmişi karşıya atarsanız x eşittir yetmiş t artı yetmiş yapar. İkisi de x olduğuna göre ikisi birbirine eşittir. Yani yüz t eksi iki yüz eşittir yetmiş t artı yetmiştir diyeceğiz. Buradan yetmiş t'yi karşıya atarsanız otuz t gelecektir. Eksi iki yüzü karşıya atarsanız iki yüz yetmiş olacaktır ve t burada kaçtır arkadaşlarım? üçün ta kendisidir. A ile B kentleri arasındaki uzaklık sorulmuştu. Artık buradaki x'i veya buradaki x'i hangisi canın istiyorsa onu bulabilirsin. Şurada daha kolay gibi görünüyor. T gördüğümüz yere üçü yazarsak arkadaşlar şurada üç eksi iki bir yapar. bir kere yüz de x'i verir bize. Yani x kaçmış arkadaşlarım? yüz kilometreymiş diyebiliriz. Yolun tamamı yüz kilometre olacaktı. Evet.
Geçelim ikinci sorumuza. Saatteki hızı altmış kilometre olan bir tren üç yüz metrelik bir tüneli otuz saniyede tamamen geçtiğine göre trenin uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle dikkat edin, burada kilometre verilmiş, burada metre verilmiş ve burada da saniye verilmiş. Ve şurada da bir saat var. Şimdi bu saati saniyeye, buradaki kilometreyi de metreye çevireceğiz arkadaşlar. Bir saat demek, bir saat demek üç bin altı yüz saniye demek. Bunu altmış ile çarparak dakikaya, sonra tekrar altmış ile çarparak saniyeye çevirebilirsiniz. üç bin altı yüz saniye. altmış kilometrede aslında altmış bin metredir. Şimdi bu trenin hızı neymiş? altmış kilometre bölü bir saatmiş arkadaşlar aslında. Hani şey diyoruz ya, altmış kilometre bölü saat diyoruz ya. O kilometre işte altmış kilometre bölü saatte bir saat zaten, tamam mı? Şimdi altmış kilometre ne demekmiş? altmış bin metreymiş. Bölü bir saatte üç bin altı yüz saniyeymiş. Bakın böylelikle neye çevirmiş olduk? Metre bölü saniyeye çevirmiş olduk. Şimdi iki sıfır ve iki sıfırı zaten götürdük. altıya böldünüz altı, altıya böldünüz yüz ve böylelikle tekrar ikiye böldünüz üç, ikiye böldünüz elli. Ben bu trenin hızının elli bölü üç metre bölü saniye olması gerektiğini de anladım. Pekala. otuz saniyede tamamen geçmiş. Şimdi tamamen geçmesi demek ne demek? Tren arkadaşlarım tam olarak şurada itibaren tünele girdi. Tünele girdikten sonra tünelden tamamen kurtulabilmesi için bu trenin, şöyle göstereyim ben size. Bu trenin kendisi kadar boydaki mesafesini sevgili arkadaşlarım buradan çıkması lazım. Tam olarak kurtulması lazım. Yani trenin kafası buradayken kafası burada olacak. Aradaki mesafe ne? İşte şurası. Tamam, aradaki mesafe de burası. Yani tünelin boyu artı trenin boyu. Şimdi tünelin boyunun üç yüz metre olduğunu görüyoruz. Trenin boyuna da x metre diyelim. Tamam. Şimdi gençler bakın dikkat edin. Ee, üç yüz metre tünelin boyuydu. Artı x metre trenin boyuydu. Ve bu tüneli tamamen otuz saniyede geçmiş. otuz saniye eşittir diyorum elli bölü üç metre bölü saniye. Bakın burası metre, üst taraf uzunluk, alt taraf saniye. Metre bölü saniye, metre bölü saniye. Çok güzel. Bu bunun on katı mı? Evet. O zaman on katı kaç yapar? beş yüz yapar. Yani üç yüz artı x'in beş yüz olması gerekiyor. Yani trenin boyu olan x kaç metreymiş? iki yüz metreymiş. Hayırlı uğurlu olsun. Bu da bizim cevabımızdı. Evet arkadaşlarım, geçtim üçüncü soruma.
Aşağıdaki görselde uzunluğu iki ile doğru orantılı olan iki şeritli yol ile uzunluğu üç ile doğru orantılı olan üç şeritli yol görseli verilmiştir. Yani iki şeritli yol iki x birimken üç şeritli yol üç x birimmiş arkadaşlar. A noktasından B noktasına doğru hareket eden araç iki şeritli yolda saatte elli kilometre sabit hızla, bakın buradaki hızı elli kilometre bölü saat. üç şeritli yolda ise kırk kilometre bölü saat sabit hızla hareket ediyormuş. Eğer bu araç iki şeritli yolda kırk, bakın şöyle gösterelim. Eğer burada kırk, burada elli kilometre sabit hızla hareket etmiş olsaydı B noktasına bir saat daha erken varmış olacaktı. Buna göre A ile B noktası arasındaki uzaklık kaç kilometredir diye sormuş. Şimdi dikkat edin. İki şeritli yolun uzunluğu iki x'ti. Ben bunu elliye böldüm ve bu kadar zamanda iki şeritli yolu bitirdi dedim. Artı üç şeritli yol üç x kilometreydi ve ben bunu kırka böldüm. Toplamda bu kadar saatte yolu bitirdi. A'dan B'ye ulaştı. Ama ne demiş? Eğer diyor iki x kilometrelik yolu kırkla, diğerini de yani üç x'i de elli ile hareket etmiş olsaydı diyor bir saat erken varacaktı. Yani şu süre şundan bir saat daha kısa diyor. O zaman ben buna bir eklersem ikisi birbirine eşit olacaktır. Çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlarım şunu yapacağız. iki x bölü kırkı bunun yanına, üç x bölü elliyi de bunun yanına atarsanız üç x'ten iki x çıktı, x bölü kırk kaldı. iki x'ten üç x çıktı, eksi x bölü elli kaldı. Tabii ki doğal olarak burayı beş ile burayı dört ile genişletelim. Eşittir bir diyelim. Böylelikle x bölü iki yüz eşittir bir gelir. Bakın x kaçmış? iki yüzün ta kendisi. Ne sorulmuştu? A ile B arasındaki uzaklık. Şimdi x'i bulduk ya, x dediğimiz şey neydi? Bakın iki x burası, üç x burası, A ile B arasındaki mesafe o zaman kaçtır? beş x'tir. E ben x'i iki yüz buldum. Dolayısıyla beş x kaçtır? beş kere iki yüzdür. Cevabımız bin olacaktı sevgili arkadaşlarım. Dördüncü sorumuza geçtik. Şuradaki treni buradan kaldıralım artık. Trenle işimiz kalmadı. Dairesel pist üzerindeki bir noktadan aynı anda aynı yöne doğru koşan. Şimdi dairesel demiş arkadaşlarım. Şöyle bir dairesel pist çizelim. Diyor ki aynı anda aynı yöne doğru koşan Ece ile Sezen'in hızları sırasıyla üç V ve beş V'dir. Şimdi bir nokta belirledim. O noktamız şurası olsun. Aynı anda ve aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Birinin hızı üç V, ötekinin hızı beş V. Şu Ece, şu da Sezin arkadaşlar. Tamam. Sezenmiş. Sezin yazdık. Sezenmiş. Pekala. Ece pist üzerinde ikinci turu tamamladığında Sezen'in dördüncü turu tamamlamasına üç yüz metre kalmıştır. Buna göre pist çevresi kaç metredir diye soruluyor. Şimdi şöyle diyeceğiz bakın.
Ece, Ece üç K kadar yol aldığında doğal olarak Sezen beş K kadar yol alır. Yani hızlarıyla doğru orantılıdır gidilen yollar. O halde arkadaşlarım ben Ece'nin hızını Sezen'in hızına böldüğüm takdirde üç bölü beş, bu bize neyi verecektir biliyor musunuz? Şunu ben pistin çevresine x dersem Ece ikinci turunu tamamladığında iki x kadar yol almış olur. Diğerinin dördüncü turu tamamlamasına üç yüz metre yol kalmış. Bakın o zaman dört x eksi üç yüz metre yol almıştır diyeceğiz. İçler dışlar şimdi. on iki x eksi dokuz yüz eşittir on x diyeceğim. Buradan on x'i bu tarafa, dokuz yüzü bu tarafa gönderirseniz iki x eşittir dokuz yüz olacaktır ve x buradan kaç gelir? dört yüz elli. Bizden ne istenmişti? Pistin çevresi. Ben pistin çevresine x dedim zaten ve x'i de bu şekilde dört yüz elli bulduk sevgili gençler. Böylelikle dördüncü sorumuzla beraber yüz kırk beşinci sayfayı da bitirdik ve geçiyorum yüz kırk altıncı sayfamdaki beşinci soruya. İki şehir arasındaki bir yolun asfalt olan kısmı toprak olan kısmının iki katı kadardır. Şimdi bir yol var arkadaşlar. Şöyle ve bu yolun belli bir kısmı toprak, belli bir kısmı asfalt ve asfalt olan kısım topraktan iki kat daha uzunmuş. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Şurası siyahla gösterdiğim yer asfalt olsun, şurası toprak olsun. Ve burası x iken burası iki x'miş, tamam. Asfalt yolda saatte elli kilometre sabit hızla, bakın burada elli kilometre bölü saat sabit hızla. E, toprak yolda ise yirmi kilometre bölü saat sabit hızla hareket eden bir tır tüm yolu on sekiz saatte tamamlamış. Buna göre toprak yolun uzunluğu kaç kilometredir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar, toprak yolun uzunluğu x'ti. X'i yirmiye bölerseniz ne kadar zamanda toprak yolu e, kat ettiğini buluruz. Artı iki x'i de elliye bölersek ne kadar sürede asfalt yolu kat ettiğini buluruz. Bu ikisini topladığınız takdirde de bize on sekizi verecekmiş. Şimdi ben burayı beşte, burayı da iki ile genişlettiğim takdirde beş x dört x daha dokuz x yapar. dokuz x bölü yüz eşittir on sekiz derim. Buradan dokuz ile on sekizi sadeleştirdim. iki. X'i bulmak için x eşittir yüzde ikiyi çarparsınız, iki yüz dersiniz. Şimdi şurası demek ki iki yüz kilometreymiş. Burası sevgili arkadaşlarım dört yüz kilometreymiş. Toprak yolun uzunluğu sorulmuştu. Toprak yol zaten x'ti. Doğal olarak cevabımız da iki yüz'ü. Tüm yolu sormuş olsaydı altı yüz diyecektik. Asfaltı sormuş olsaydı dört yüz diyecektik. Evet, altıncı sorumuz. bir bölü üçü ince, diğer kısmı kalın olan altmış santimetre uzunluğundaki bir ip her iki ucundan aynı anda yakılıyor. Alev, alevin ince ipin olduğu kısımda ilerleme hızı saniyede iki santimetre. Bakın iki santimetre bölü saniye hızla ilerliyor.
Kalın yerde de saniyede bir santimetre. bir santimetre bölü saniye hızla ilerliyor burada ateş. İpin ince ve kalın kısımlarında alevin ilerleme hızı sabit olduğuna göre ipin tamamı kaç saniyede yanar diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, bir bölü üçü ince ise ben buna x dersem tamamı üç x olacaktır. Demek ki burası da iki x'miş, tamam mı? İpin ince ve kalın kısımlarında alevin ilerleme hızı sabit olduğuna göre ipin tamamı kaç saniyede yanar diye sorulmuş. Ha bu arada x'e iki x dememize gerek bile yok. Çünkü zaten ipin uzunluğunu vermişti bize. altmışmış. altmışın bir bölü üçünü bulacaksınız. yirmi diyeceksiniz. Demek ki burası yirmi, burası kırk e, santimetreymiş. Şimdi yirmi santimetrelik kısım saniyede iki santimetre ile şuraya kadar geldiği takdirde, yani ip buraya kadar yandı artık. Yandıktan sonra ne kadar geçti? on saniye geçti. Tabi sağdaki ip de aynı anda yakıldığı için eli boş durmayacak. on santimetrede bu yanacak. Yani şu kısmım yanmış olacak. Şimdi bir ateş bu taraftan ilerliyor, diğer ateş bu taraftan ilerliyor ama dikkat edin, kalın olan tarafa geçtiğimiz için artık bu da bir santimetre bölü saniye ile yanıyor. Bu da bir santimetre bölü saniye ile yanıyor. on santimetresini kaybettiğimize göre artık geriye kaldı otuz santimetre. Şimdi bir santim buradan, bir santim de buradan yandığı için saniyede iki santim yanıyordur. Ve toplamda da otuz santimetrelik bir ipimiz var. O zaman otuz santimetreyi ben iki santimetre bölü saniyeye bölersem elimde on beş saniye gibi bir süre kalır. İpin tamamı burada on beş saniyede biter. Önceden de on saniye geçmişti. Toplamda ipin tamamı yirmi beş saniyede yanar diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Cevabımız bu olacak. Ve altta soru yok. Geçtik yedinci sorumuza, bu da bizim son sorumuz. Aralarında iki yüz kilometre mesafe bulunan ve birbirine doğru hareket eden iki aracın görseli yukarıda verilmiş. Birisi elli kilometre bölü saat, öteki de otuz kilometre bölü saat hızla hareket ediyorlar birbirlerine doğru. Buna göre bu iki aracın arasındaki mesafenin zamana bağlı değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın aralarında ne kadar mesafe var? iki yüz kilometre. Şimdi iki yüz kilometrelik mesafeyi birinin hızı elli, ötekinin hızı otuz olduğu için birbirine doğru gittiklerinden topluyoruz. elli artı otuz seksen yapar ve iki yüzü seksene bölerseniz sevgili arkadaşlarım beş bölü iki saat bulursunuz. Demek ki beş bölü iki saatte bunlar aynı noktada olacaklar ve aralarındaki mesafe iki yüz kilometre iken ilk başta aralarındaki mesafe iki yüz kilometre. Bakın bütün grafiklerde de iki yüz verilmiş zaten. beş bölü iki saat geçtiği anda aralarındaki mesafe sıfıra düşecektir. Bakın iki yüzü vermiş ama aralarındaki mesafe başlangıçta sıfır. B şıkkı direkt kafadan gidiyor zaten. Diğerlerinde bakın Edirne seçeneğini de eleyebiliriz. Çünkü sıfırdan başlamış. Şimdi iki yüzden başlamış, beş bölü iki saat sonra aralarındaki mesafe sıfır olacak dedik. Bakın aynı bunun gibi. Bakın bu beş saatte aralarındaki mesafe sıfır olmuş. Bu da gitti. beş bölü iki saatte aralarındaki mesafe sıfır olmuş. A veya C cevap. Yalnız şöyle bir durum var.
Tabi şuradaki araç artık bu tarafa doğru, buradaki araç da bu tarafa doğru gideceği için bu noktadan sonra yine aralarındaki mesafe aynı şekilde aynı doğru olarak e, aynı eğim açısıyla, tabi aynı eğim açısının negatifiyle bu sefer artmak zorunda. E buraya bakıyorsunuz, mesafe negatife düşmüş. Mesafe negatife düşebilir mi arkadaşlar? Düşmez. O, o halde cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak diyebiliriz. Evet, grafik yorumlamadan tutun da e, toprak yol, asfalt yol veya kalın ip, ince ip veya dairesel pist, tünel sorusu, e, yine aynı şekilde bu da aslına bakarsanız ikinci sorum, üçüncü sorumuz da asfalt yol, toprak yol örneğine benzer bir örnekti. Ve klasik bir soruyla birlikte bu testi de artık bitirmiş olduk. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.